Merhabalar.
Merhaba.
Nerelisiniz? Nereden geliyorsunuz? Ne iş yaparsınız? Hepsini söyleyin.
Biz Kocaeli'nden geliyoruz, ikamet ediyoruz. Kocaeli'nden geldik buralara.
Evet, üçünüz mü?
Yok, bir arkadaşımız İstanbul. Yani bu arkadaşımız zaten buralı kendisi.
Ev sahibi.
Tabii.
Ne ikram ediyor size? Mısırla çay mı ikram ediyor?
İşte şu an mısır, çay sağ olsun.
Her şeyi
Elleri çok açık.
Çok güzel. Kemençeyi, horonu sever misiniz?
Severiz, çok güzel.
Trabzonspor'la aranız nasıl?
Yaylalarda falan da Trabzonspor'la aramız
Ev sahibi sizi Trabzonsporlu yaptı mı?
Sorulmayacak adama sordunuz şu an.
yani.
Fenerbahçeli.
Aha! <laughs> Olsun, burada Trabzonspor forması giyin, gidince çıkarırsınız onu.
Asıl sıkıntı yok bizim için ya.
Ense klaba soktuk ya.
İlk defa mı buralara geliyorsunuz?
Yok, ikinci defa geliyorum. Çok güzel yerler.
İkinci defa.
İnşallah başka zamanda gelmek nasip olur.
İstanbul yanıyor ama buralar serin.
Çok güzel, evet.
Burada yorgan, battaniye, pijamayla yatarsınız.
Kesinlikle öyle.
Kalacak mısınız buralarda yoksa?
Dönüyor.
Şu an dönüş yolundayız.
Bir hafta
Bir haftadır buradayız.
Dönüş yolu. Allah size kolaylık versin. Sıcaklar için söylüyorum onu.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. İyi muhabbetleriniz olsun. Sağ olun. Hoşça kalın. Απίδα με κλέψετε. Και κλέψετε με. Επέρετεν άμα τη χώρα συνάτα.
Yol üstünde göz hakkı denen bir şey var.
Δεν κυπετάτεν ζεπέρετεν, εκλέψετε.
Yol üstünde göz hakkı denen bir şey var.
Defteten afkatikos defteten delleyeten.
Aninga tinge fenadı helal tinge alıp asir.
<laughs> Τι Θεός τη ρεπίτο τα πίδια είναι λες.
Tabii.
Ναι. Νόμα τέναν αστρό, αστρό μενέμ νοστόν με. Τέναν νόμα.
Εμείς να μετρώ μάτεν. Ένα Ρούς και
Να σε πέτε και να χάτε.
να σέπεται να χάτε.
Αστρό μα το κι άλλο καλίονε.
Ατός εμείς εμάς dua etsin.
<laughs> Να είστε καλά.
Halil Hocam, son dönüşten bir önceyiz. Duygularını alayım.
Yorgunluk belirtileri başladı. Ama bu yorgunluk tatlı bir yorgunluk.
Yağmur hafif çise var.
Yavaş bir çise başladı. Tabii hazırlıklıyız ama sıkıntı yok. Yağmurluk üzerine bir yağmurluk daha. Başaracağız. Çok az kaldı. 3-4 kilometremiz, 3-4 kilometremiz var şurada.
Çok az kaldı. Son turda yapacağız diyorsun.
Onu da bitireceğiz inşallah.
İnşallah. Vahdettin, son durum nedir?
Hocam biraz yorgunluk var. Ama bitireceğiz yani, başka çaresi yok.
Başka çaresi yok. Teşekkür ederim.
Başka çaresi yok.
Ömer.
Değişmeyen bir kural var. Islanmadan yolu bitiremiyoruz. <laughs> Islanıyoruz. Sonu güzel olacak inşallah.
Emre.
Ya ben farklı bir şey söyleyeceğim. Ben yaylada çobanlık yaparken dedemle, Fahri dedemle buralara gelip odun yapardık. O anılar aklıma geldi. Ama yolu da bitireceğiz inşallah.
Alışkınım diyorsun. Sorun yok diyorsun.
Alışkınız aynen.
Seneye devam edeceğiz diyorsun. Evet Mustafa Bey.
Yayla şeyine, seviyesine geldik ve iklim de onu gösteriyor. Bu yürüyüşe ilk defa katıldım ve onun gerçekten başladığım andaki heyecanı koruyorum. Milim pişmanlık yok bende.
Ne güzel.
Bu yürüyüşe gelecek olanlara küçük bir tavsiyede bulunmak isterim. Gerçekten ayakkabı, uygun bir çorap, fanela, bir yağmurluk ve baston. Bunların profesyonelleri var. Baton daha hafif malzemeden yapılıyor. Onlardan alırsanız bir yedek fanila, bir yağmurluk. Güneş varsa güneş gözlüğü ve güneş kremi de ihtiyaç olabilir. Son olarak söyleyeceğim şey, çok az yiyecek alın kendinize. Biraz kuru yemiş, 3-5 parça katı yiyecek fazlasıyla yetiyor. Çünkü çocuklar bütün yiyeceklerini artık yükü boşaltmak adına rastladıkları yaylacı çoban çocuklara hediye ediyor, ikram ediyor. Vallahi yayla çok güzel ya. Tavsiyeye devam.
Gelecek sene nasip olursa katılmayı planlıyor musun?
Gelecek yıl eğer bütün koşullar müsaitse, yani koşulları müsait de yapmaya çalışacağım. Yani denk getirmek değil, koşulları da uygun hale getirerek yürüyeceğiz.
İnşallah. Sık.
Ve ben yaylaya çıkınca da final röportajımı vermek istiyorum. <laughs>
Teşekkür ederim.
Επουαλεύταμεν, παιδία. Κάπως σον Σαρασία παν εξέβαμεν. Ακόμα σον παρχάρ' εμουν 'κ' έρθαμεν. 30 κιλομέτρ' λας, πάντα ανέφαρα. Ας ορμία και ας ορόσια και. Ας άσχημα τα στράτα απέσ' έρθαμεν. Αχάντια και δέντρα και χλάδια και. Ανέφαρος, άλλο 'κι πορούμε να πορπατούμεν. Τα γόνατα μουν 'κι σύρ'νε μας. Επόμ'νεν σο μέτρον ντο σο παρχάρ' να θαρρώ 5, 6, 7 κιλομέτρ' λας κι άλλο. Άμα πάντα ανέφαρα πάμεν, καρακότσας κρούμεν και πάμεν, αλλιώς 'κι πορούμε να πάμεν. Χαϊ ανθέγγεμα μούτσικον ας κάθομεν ολίγον, επέι και ύστερα ανηβαίνομε σον παρχάρ' εμουν. Δύσα έν, τσουσιά έν, ολίγον βρέχ', άμα πολλά πα 'κ' εν βρέχ' μον. Ατόσον πα να έν, παρχάρ' έν' αδακά.